Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Güzeller güzeli Birce'min yepyeni paylaşımı geldi. Ben de hemen görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonuna açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.